Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte gösterge tanıtımını yapıyoruz.
I gotta lay down, think I've done enough for today. Did what I had to do, and this is enough for me.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gösterge tanıtımını yapacağız. Geçen videoda da söylemiştim göstergeyi tanıtacağız diye. Şu şekilde yukarıdan başlayalım. Şimdi burada bir saatimiz var ve gittiğimiz kilometresine gösteriyor. Şimdi şöyle alanı göstereyim sizlere. Alan müsait. Burada da bir denemesini yaparız. Sonra arkadaşlar burada iki tane tuşumuz var ve bir de şurada var. Buradan resetliyoruz. Buradan ilerlediğimizde total kilometremiz bakın şurada 12.4, yani ortalama hızımız. Burada ise arkadaşlar ben bakıma götürdüğümden bu yana sıfırlamıştım. Buradan şöyle uzun basarak yukarıya sıfırlayabiliyorsunuz. Ben şu an sıfırlamadım. Şöyle ilerlediğimizde de total kilometremiz gözüküyor. 1544. Benim aldığımdan bu yana olan kilometre bu. Burada ise kapatıyoruz. Şimdi bu sistemin nasıl çalıştığını anlatacağım sizlere. Yerler biraz buz. Buz sesleri geliyor şöyle. Şimdi arkadaşlar bisiklet de kirlendi haliyle. Yollar hep ıslak ve kar. Şimdi burada iki tane aparatımız var. Burada arkadaşlar bu döndükçe buna yansıyor. Yani kablosu yok. Herhangi bir kablosu. Wi-Fi bağlantısı üzerinden yapılıyor. Bu döndükçe buradan kilometremizi yukarıya yansıtıyor. Herhangi bir kablo yok dediğim gibi. Burada bir kablomuz var. Bu fren kablosu. Onun dışında bir kablo gerektirmiyor. Bunları kendiniz takabilirsiniz. Aldığınızda zaman orada da taktırabilirsiniz. Ben Decathlon'dan aldım. Orada böyle lastiklerle birlikte şuralardan geçiriyoruz lastikleri. Bu şekilde takıyoruz. Ayarlarını yapılıyor zaten orada. Şu şekil yukarıyı da göstereyim. Burada da aynı şekilde şu lastiklerle şu görmüş olduğunuz bunlarla birlikte geçiyor. Ayrıca arkadaşlar bir saniye netlesin be. Ayrıca bu çıkabiliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bir saniye bir odaklayalım şöyle bir. Heh. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Burada pili var. Geride şöyle takabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Şunu tam bir oturtturalım. Tamamdır. Bu oturdu yerine. Şimdi bisikletimize binelim.
Şöyle alayım telefonu elime. Şu buzlardan bir çıkalım ilk önce. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakın. Hatta şöyle biraz daha indireyim. Evet arkadaşlar, şimdi ayarları yaptım. Şöyle dolaşalım biraz. Evet, görmüş olduğunuz gibi artmaya başladı. Şurada bir buz kütlesi var. Oraya da girelim. Bayağı bir buz tutmuş. Şu şekilde ben daha demin girdim. Önümüz. Evet, görmüş olduğunuz üzere şuradan yardık ve geçtik. Şimdi göstergeye tekrar dönelim. Şöyle biraz hızlanalım. Hemen yakın çekim alayım burayı. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Göstergemiz bu şekilde. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada şu pompayı sizlere göstereceğim. Başka bir videoda hani nasıl çalıştığına göre çalıştığını göstereceğim. Çünkü benim ön sibobum ince az. Ön sibobum kalın, normal bildiğimiz sibop. Arka sibobum ise ince. Şöyle bir zoom alalım. Görüyorsunuz, bu ince sibop arka tarafta. Önde ise kalın. Şimdi bunun nedeni ise lastiklerim patlamıştı ve ilk patladığında bir yama yapılmıştı. Ondan sonra tekrar birkaç delik daha oluşunca patladıktan sonra komple şamyel değiştirmiştim. Ve şamyelde de kalın uçlu kalmamıştı. Yani kalın siboplu kalmamıştı. O yüzden mecburiyetten ince siboplu taktırmıştım. Ve pompayı daha öncesinde almıştım zaten ben. Bu pompanın da şu ağzından değişiyor. Onu da diğer videomuzda sizlere göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.